Emlak Dream TV izleyicileri merhaba. Nurol GYO'nun Hürriyet Media Towers arazisi üzerinde beklenen projesi Nurol Park lansmanındayız. Genel Müdür, Nurol Gyo Genel Müdürü Musa Aykaç'la beraberiz. Öncelikle projeniz hayırlı olsun Musa Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok keyifli bir proje gerçekten ortaya koymuşsunuz burada lansmanda. Biz izledik. Biraz da izleyicilerimize aktarmak adına sizden detay alabilir miyiz?
Tabii şu anda inşallah yakında inşaatına başlayacağımız proje çerçevesinde aslında bu bir karma kullanım proje olacak ama ağırlığı konut olacak. Cümlemi şimdi bağlayayım. Proje çerçevesinde 1118 konutun yer aldığı, 162 odalı bir otelin uluslararası bir işletmeci tarafından işletildiği, 20 bin metrekare çok keyifli bir ofis bloğunun yer aldığı ama en önemlisi projeyi boydan boya kesen bir yaşam vadisi ve bu yaşam vadisi üzerinde 70'e yakın dükkanın kafe, restoranlar, kasap, terzi vesaire, daha da o mahalleyi yaşatan bir İstiklal Caddesi, Bahariye Caddesi yaşatan o aksında yer aldığı bir karma kullanım proje olacak.
Peki gerçekten şehirlerimizin yaşanabilir olması için bu tarz yaşam alanlarına ihtiyaçları var. Bu projede ne kadarlık bir alan üzerine projeyi oturttunuz? Yeşil alan ne kadar kaldı?
Şöyle belki <laughs> bir ilk olabilir gerçekten. Hani orman vasfındaki araziler üzerinde üretilen projeler haricinde 55 bin metrekarelik arazinin 24 bin metrekaresi yeşil alan.
Yeşil alan.
Hı hı.
Peki ne kadarlık bir yatırım gerçekleştiriyorsunuz burada?
Toplam 340 milyon dolar. Bunun 127,5 milyon doları gayrimenkul bedeliydi anımsayacağınız üzere. 220 milyon dolarda bir inşaat yatırımı olacak. Toplam 340 milyon dolar bir yatırım söz konusu olacak.
Peki bu projede daire almak için ne kadar ödememiz lazım? Metrekare fiyatlarınız ne olacak?
<laughs> 2900 TL'den başlayan, gerçekten hani öyle şey değil, iki tane var hani den başlayan, o da bitti zaten falan gibi değil. 2900 TL, 3000 TL'ye KDV dahil olarak projeyi satın alma imkanı bulabileceksiniz. Halihazırda şu anda satışa devam ediyoruz. Biraz önce ifade ettim. Lansman öncesi 3 günlük dönemde 300'ü aşan bir ön satışımız oldu. Geri kalan 800 dairemiz de nihai alıcılarını bekliyor.
Peki alırken sanıyorum %18 gibi bir prim yapıyor proje başlangıçta. Yoğun talebi buna mı borçlusunuz sizce?
Sadece KDV'yi benim sübvanse etmemden kaynaklanmıyor. İnanın proje emsallerine göre, özellikle bir de projenin niteliğini niceliğini de ortaya koyarsak emsallerine göre çok ucuz, çok uygun. Bundan dolayıdır ki insanlar şehir dışlarından vesaireye Maslak'taki bizim Tüm projelerimizi satışa arz ettiğimiz satış ofisimize gelip daire alıyorlar.
Peki projenin bir özelliği de metro bağlantısına çok yakın olması. Ulaşım avantajlarını da aktarır mısınız?
Metro, evet, yeni yapılacak metro line'ı gerçekten direkt akses alan bir noktada olacak. Ama bunun dışında halihazırda belki o hani ileri dönemde gerçekleşecek bir alternatif ulaşım bacağı ama şu anda tüm çevre yollarına direkt akses alan bir noktada. Havaalanı halihazırda operasyon altında, o da çok ciddi bir avantaj. Keza bu havaalanı kapansa, 3. Havalimanı'na bağlansa dahi birisi solunda birisi sağında yer alacağı için aslında çok da konumsal olarak havaalanında eksi bir noktaya gitmeyecek ki kapatıldığını düşünelim. 3. Havalimanı'nın açılmasıyla mevcut havalimanının yerinde yapılabilecek gerçekten, çünkü çok büyük bir arazi biliyorsunuz. Şehrin müthiş yaşam alanı gibi bir fonksiyon kurgulandığı takdirde o zaman da çok büyük değerde katacaktır, artı değerde katacaktır.
Kesinlikle. Peki yatırım tarafından baktığınızda proje bittiğinde 30 ay gibi bir teslim süresi öngörüyorsunuz projede.
34 diyor.
Rakamların, metrekare fiyatlarının 2900 liradan başlayan metrekare fiyatlarının nerelere geleceğini tahmin ediyorsunuz?
5500-6000. Yani %100 prim yapar.
%100 prim yapacak bir proje vaat ediyorsunuz Nurol Gyo olarak.
Ama ben o niyetle aldım. <laughs> Ben aldım. Ben o niyetle aldım çünkü Basın Ekspres'e güveniyorum. Yani İstanbul'un gelişimi zaten hani başlı başına bir kocaman bir değer. Ama Basın Ekspres'e ayrıyeten güveniyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
Çok mersi. Çok mersi. Bye.